Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ProgressBar'ın kullanımını göstereceğim. Tabi biraz daha gelişmiş hali, e, kullanıcı adı ve şifre olarak göstereceğim. Şöyle hemen bir başlayalım. Hemen bir tane formu düzenleyelim arkadaşlar. Ben düzenli olmasını istiyorum. Bu yüzden ilk başta iki tane label, sonra iki tane text box, bir tanesi kullanıcı adı, bir tanesi şifre olacak bunlardan. Şöyle bir düzenleyeyim. Pardon. Ee, sonra bir tane buton, bir de ProgressBar. Ee, ya da şey yapalım bir de. Bir tane daha label ekleyelim arkadaşlar. Onun da cevabı yazarız. Hemen bir tane daha label. O da buraya gelsin. Bu kullanıcı adı. Bu da şifre. Hemen şöyle bir yapmış. Bu biraz fazla uzun olmuş. Ben şöyle bir kısaltayım şunu hemen. Sonra arkadaşlar e, butonu butonu iki defa tıklayın. Çift tıklayın. Arkadaşlar biz buna iki tane değer atacağız şimdi. Hemen bu değerin tipi de string olacak. Çünkü kelime gireceğimizden dolayı. Sonra birinci, birinci text box kullanıcı adı ol-, olduğundan dolayı hemen şöyle kısa olarak kul yazalım. Sonra eşittir. Sonra buraya textbox bir nokta text. Sonra noktalı virgül arkadaşlar. Hemen aşağıya aynısını bir tane daha yapalım. String. İkincisi de şifre olacağından dolayı buraya hemen şifre yazalım. Ve eşittir. Buna da textbox iki nokta text. Hemen buna da koyalım nokta virgül. <clears throat> Arkadaşlar biz bunu if else ile yapacağız. Hemen şöyle if'imizi koyalım. Parantezimizi açalım. Sonra kul iki eşittir. Sonra tırnak açarak, e, tırnak işaretini açarak kullanıcı adınız ne olmasını istiyorsanız ona yazın. Benim adım Safa. Ben şu anda Safa olarak yazayım. Sonra hemen buraya bir tane ve modunu yazıyoruz.
<clears throat> Sonra buraya da, pardon arkadaşlar, yanlışlık oldu. Heh. Sif. Sonra bunu da e, aynı şekilde eşittir. Sonra tırnak işareti, şifrenizin olmasını istiyorsanız onu yazın. Sonra arkadaşlar hemen bunun aşağısına gelin. Süslü parantez açın. Ee, buraya da bunu ekrana nasıl yazdıracağınızı göstereceğim. Basit. Hemen label bir nokta değil. Bizim label'ımızın numarası kaçtı arkadaşlar? Bakalım hemen. üç. Hemen buraya label bir nokta üç koyuyoruz. Sonra nokta text eşittir. Hemen tırnak işareti açalım. Ee, kullanıcı adı ve şifre doğru girildiğinde ne yazsın ekranda? Başarılı giriş yaptınız. Yaptınız. Hemen bunu kapatalım. Sonra hemen bir aşağısına gelerek bu sefer de ProgressBar'ı nasıl okutacağız onu göstereceğim. <clears throat> ProgressBar bir nokta value sonra eşittir. Sonra hemen bir tane de yüz yazıyoruz. Sonra bunu da noktalı virgül koyarak kapatıyoruz. Arkadaşlar if'i yazdık, şimdi sıra geldi else'ye. Hemen else'yi de yazalım. Aşağı gelelim. Süslü parantez açalım. Ee, burayı kopyalayıp yapıştıralım arkadaşlar. Daha basit. Daha kısa sürüyor. Bu sefer arkadaşlar bu if else nedir? Ee, başarılı değil de yanlış giriş yazacağız. Yanlış giriş yaptınız. Hemen buraya da yüz değil sıfır. Ee, sonra arkadaşlar hemen şöyle bir başlatalım isterseniz hemen. Bir bakalım olmuş mu? Benim kullanıcı adım neydi? Safa'dı. Şifrem bir iki üç. Hemen butona bir basalım. Ee, ProgressBar doldu. Ve sağ tarafta da başarılı giriş yazdı. Biz bunun dışında bir tane yanlış yazalım. Örnek dört beş altı yazalım. ProgressBar sıfıra düştü. Ee, burada da yanlış giriş yaptınız dedi. Arkadaşlar bugün konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.